Gece Gelen, gerçek bir olaydan esinlenilmiştir. iki bin on dört yılıydı. Aksaray'ın kırsalında bir köyde yaşayan İsmail, babasından kalma evde tek başına kalıyordu. Sessizliği severdi. Geceleri radyosunu açar, sobanın çıtırtısı eşliğinde çayını yudumlardı. Fakat bir gece, her şey değişti. İsmail o akşam, sobaya birkaç odun atıp yatağa uzanmıştı. Saat bir kırk yedide evin ahşap kapısı gıcırdayarak açıldı. İlk başta rüzgar sanmıştı. Fakat birkaç dakika sonra bir tıkırtı daha geldi. Bu sefer içeriden, mutfaktan. Yavaşça kalkıp feneri aldı. Ayak sesleri çok netti artık. Mutfakta biri vardı. Nefesi kesilmişti. Cesaretini topladı, kapıyı itti. Kimse yoktu. Ama mutfak masasının üstünde bir şey duruyordu. Kömürle çizilmiş bir figür. Daire içine alınmış, dört ayaklı bir varlık. Altında garip, tanımadığı bir dilde yazılmış bir kelime, gelen. İsmail, köyde yaşlılardan duyduğu hikayeleri hatırladı. Çok eski zamanlarda, bu köyde bir kadının çağırma duası yaptığını ve sonra ortadan kaybolduğunu anlatırlardı. Gelen ismi, onun çağırdığı varlığa aitmiş. O gece sabaha kadar ışıkları açık tuttu. Ama saat üç on üçte evin diğer ucundan fısıltılar geldi. Kulağına kadar gelen bir ses. Ben geldim. O günden sonra İsmail köyde kimseyle konuşmamaya başladı. Birkaç ay sonra da evini terk etti denildi. Ama aslında kimse onun gittiğini görmemişti. Bugün ev hala boş. Ama geceleri yakından geçerseniz, içeriden hala ayak sesleri gelir ve biri fısıldar. Ben yine geldim. Ama işin korkunç yanı bu değil. İsmail o evi terk etmemişti. Yıllar sonra köyün gençlerinden biri o girmeye cesaret etti. Telefonuyla video çekmeye başlamıştı. Evin içi toz içindeydi. Ama salonda bir sandalye duruyordu. Üzerinde biri oturuyordu. Kamerayı yaklaştırdığında gördüğü şey donup kalmasına neden oldu. İsmail, gözleri oyulmuş halde oturuyordu. Hareketsizdi. Ama bir şey daha vardı. Göz çukurlarından siyah bir sıvı akıyor. Yere daire şeklinde yayılıyordu. Tam ortasında aynı yazı. Gelen genç korkuyla geri kaçtı. Ama telefonuna o gün kaydettiği görüntü hala duruyor. Ve o kayıttaki en son ses, İsmail'e ait olmayan boğuk bir fısıltıydı. Sıra sende.